Sakat olmadığını hepimiz iyi biliyoruz. O yüzden bravo, senin mücadeleni alkışlıyorum. Çok iyi bir Survivor'sın. Bravo sana.
Kardelen'in sakatlığında dönüp bakmamış bir insan. Biz basketbol maçında kazandığımızda karşı takım yemesin diyen bir insan.
O kadar çirkin gözüküyor ki farkında bile değil. Ama benimle uğraşamazsın.
Sen kimsin ki seninle uğraşayım?
Sen kendini bozdun Cansucuğum. Sen çok iyi bir oyuncusun. Merve'den hallicesin yani. Bunu unutma. Haydi.
Survivor tarihinin en, en, en büyük ödülü.
Arabaya dönünce Cansu gibi koşacaksınız. Gel Cansu gel.
Ağla sen ağla! Tam bir panik havası var. Ertuğ niye yürüyor anlamadım.
Ertuğ ne yapıyor Ertuğ?
Eğitim yok, seviye yok, kalite yok.
Sen benim eğitimim olmadığını nereden biliyorsun?
Belli ediyorsun. Kelime bile kuramıyorsun.
Ya bu beni çok kışkırtıyor vallahi. Ya yolun sonuna geldim şu anda.
Hangi takım Survivor'ın en büyük ödülünü kazanacak?
Ya bittim ya.
Belki de son zamanların en enteresan finali.
Allah'ım yardım et ya.
Survivor 2023'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. 4 aday var. Biraz sonra bir veda olacak. Survivor 2023'e bu akşam veda eden isim.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.